Sevgili gençler, çok önemli bir bilgi sınavda soru olarak tak diye karşınıza çıkabilir. Nedir o? Bir bitki hücresi hipertonik ortama atılırsa başına ne gelir bakalım şimdi. Benimle beraber takip edin. Bakın burada bir bitki hücremiz var. Çeperi var ve mavi gösterdiğimiz zarı var. Biliyorsunuz ki çeper esnek değildir. Bir hipertonik ortama atıyoruz. Ne idi hipertonik ortam? Çok yoğun ortam. Çok yoğun ortama atıldığı zaman ne oluyordu? Hücre su kaybediyor. Hücre su kaybederse ne olacak? Büzülecek. Ama çeper büzülemiyor. Kim büzülüyor? <clears throat> Zar büzülüyor. Zar büzüldüğü için çeperle zar arasındaki mesafe ne oluyor? Büyüyor. Evet, bunu sorularda göreceksiniz.